Diyorum. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü 1857 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin New York eyaletinde bir tekstil fabrikasında çalışan 40 bin işçinin eylemiyle başlar. Düşük maaş ve kötü koşullarda çalışan işçiler haklarını aramak isterler. Mevcut koşulların dayanılmaz bir hal alması sebebiyle eyleme başlayan kadınlar polis tarafından durdurulmaya çalışılır. Ancak kadınlar geri adım atmaz. 8 Mart gününde bu grevlere müdahale eden polisler işçileri fabrikada kilitler. Ardından fabrikada yangın çıkar. Bu yangında 129'u kadın can verir. Bu ölümler dünya kadınlarının seslerini duyurabilmesi için yakılan ateşin ilk kıvılcımı olmuştur. Yaşanan bu acı olay ile alın terinin, emeğin ve birlik olmanın sembolü olması için kutlanan bir gün haline gelir. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü, tüm dünyadaki emekçi kadınların kendilerini ailede, toplumda, siyasal, sosyal ve ekonomik alanlarda eşit bir birey olarak görmeyen zihniyetlere karşı dayanışma ruhuyla hareket ederek kadın erkek eşitliğinin sağlanması, kadının insan haklarının ihlal edilmesinin ortadan kaldırılması için taleplerini dile getirdikleri mücadele ve dayanışma günüdür. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, dünyada hiçbir milletin kadını milletini kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadınından daha fazla çalıştım diyemez demiştir. Atatürk'ün söylediği bu sözde mübalağa yoktur. Zira Kurtuluş Savaşı'nın en önemli aktörlerinden biri Türk kadını olmuştur. Ne yazık ki bu yıl 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü 10 ilde yaşanan depremin sarsıntıları ve kaybettiğimiz canlar için mücadele içinde karşılıyoruz. Afet zamanında hem tahliye sonrası yaşam koşulları hem de daha sonraki iyileşme ve yeniden yapılanma sürecinde kadınlara yönelik bakım sorumluluğu, yetersiz hijyen koşulları, hamilelik gibi zorluklar ele alındığında kadınların şiddete maruz kalma ve yaşam alanlarında güvenlik sıkıntısı oranları daha fazladır. Bu çerçevede afet yönetiminde kadınlara karşı duyarlı, etkili politikalar uygulanmalı, kadınların maruz kaldıkları her türlü şiddete karşı önlem alınmalı ve kadınların ihtiyaç duydukları güvenli yaşam alanları sağlanmalıdır. Bilindiği üzere tarih boyunca kadınlar, kadının insan haklarını ihlal eden düzenin değişmesi için mücadele vermiş ve bu mücadeleler sonucunda gerek yasalar, gerek uluslararası sözleşmeler bağlamında birçok kazanımlar elde etmişlerdir. Ancak halen daha ülkemizde, tüm dünyada 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü utanç verici bir şekilde giderek artan kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin dehşetinde yaşanmaktadır. Kadınlara yönelik şiddet ve istismar olayları münferit olaylar olarak değerlendirilemeyeceği gibi çözümü de sadece yaptırımların artırılmasında değildir.
Kadınların yaşam haklarına yönelik sistematik hale gelen kadın cinayetlerinin önlenmesi için yasaların eksiksiz uygulanması, önleyici ve koruyucu tedbirlerin alınması, kadınların ve erkeklerin toplumsal yaşamın her alanında eşit katılımlarını sağlamaya yönelik bütüncül politikaların oluşturularak samimi takibin yapılması gerekmektedir. Hak savunucusu olarak biz avukatlar artık olağanlaşan kadına yönelik şiddetin haberlerinden yorulduk ve artık kadına karşı ayrımcılığın ortadan kalktığı, kadının eşit ve özgür bir birey olarak var olduğu, kadının insan haklarının ihlal edilmediği, istismarın önlendiği, barışın ve özgürlüğün var olduğu bir Türkiye ve dünya istediğimizi bildiriyor ve kadınların bu insani haklarının elde edilinceye kadar konunun takipçisi olacağımızı kamuoyuyla saygıyla bildiriyoruz.